Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün çalışmamız, evinizde muska bulduysanız ya da evinizde büyü olduğuna inanıyorsanız evinizin içindeki bütün yazıyı ve büyüyü bozmak için olan bir çalışmadır. Bu hazırladığımız yazıyı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Kısa süre içinde evinizdeki olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereket açma işlemidir. Bereket açma işlemi evinizde, iş yerinizde ve her yerde bereketinizin açılmasını sağlar. Bu işlem 20-25 gün içinde etki gösteren bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde ya da iş yerinizde nerede kullanmak isterseniz orada bekletebilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı alıp istediğiniz yere saklayın. Allah'a emanet olun.